Bugün artık atom ve periyodik sistem ünitesine geçiyoruz ve atom modellerinden bahsedeceğiz. Şöyle başlayalım. Bakalım bugün neler göreceğiz. Atom modelleriyle başlıyoruz. Çubuğumuzu açalım. Şimdi ilk atom modelimiz tarihsel sürece dikkat alarak gidiyoruz. 1808 yılında John Dalton tarafından önerilen ilk bilimsel atom modelidir. Bu atom modeline göre atom içi pozitif yüklü küredir. Şurada görsel olarak çizmeye çalıştım. Şimdi Dalton diyor ki atom içi pozitif yüklü bir küredir diyor ama içerisinde ne elektron var diyor ne nötron var diyor. Bunların olmaması, bunlardan bahsetmemiş olması günümüzdeki atom teorisiyle uyuşmamakta. Bunlar eksik kaldığı yönlerdir. Mesela diyor ki bir diğer şeyde atom bölünemez ve parçalanamaz diyor. Bölünemez ve parçalanamaz diyor ama atomlar günümüzde elektroliz gibi yöntemlerle daha küçük parçalara parçalanabilmektedir. Demek ki bu da eksik kaldığı bir nokta oluyor. Daha sonra diğer özellik diyor ki bir elementin bütün atomları şekil ve büyük açısından birbirinin aynısıdır diyor. Oysa ki burada ne çıkıyor ortaya? Yine şu anki atom modeline göre izotop atomlar var. Hepsi birbirinin aynısı diyor ama mesela hidrojen, döteryum, trityum bunlar proton sayısı 1, 2, 3 şeklinde değişiyor. Ve aynı hidrojenin izotopları şekil ve büyük açısından birbirinin aynısı değil. Çünkü proton sayıları değişiyor. Bu maddesi de çürümüş oluyor. Ondan sonra diğer bir özellik ne söylüyor? Atomlar birleşerek molekülleri oluşturur demiş. Ve bir de bir elementin kimyasal tepkimeye giren en küçük parçası atomdur demiş. Çizmiyor kalem şu anda ama <laughs> atomu çizmeye çalışıyorum. Şöyle yapalım. Atomdur demiş. Bu durumda Dalton atom modeli elektrondan, nötrondan bahsetmediği için, atomlar, bileşikler elektrolizle daha küçük parçalara ayrılabildiği için izotop atom varlığından dolayı çürütülmüştür. Şimdi diğer atom modelimize geçelim. Thomson atom modeli. Bunda ne diyoruz? Üzümlü kek. Direkt aklımıza gelen Thomson dendiğinde üzümlü kek geliyor aklımıza. 1897'de Thomson demiş ki atomlar çapı 10 üzeri eksi 8 santim olan kürelerdir demiş. Ama şu anda küre şeklinde almıyoruz atom modellerini. Atomun içinde artı ve eksi yükler rastgele dağılmıştır demiş. Ama rastgele dağılmamıştır artı ve eksi yükler. Bunlar eksiklikleri arkadaşlar, bir yandan onları söylüyorum. Ve Thomson'la ilgili en çok sorulan elektronun yük